Bir kariyer planınız var mı?
Herkeste olduğu gibi bende de var tabii ki. Ben radyo televizyon öğrencisiyim. Hani kendi alanım üzerinde kendimi geliştirmek ve bu alanda en iyi yerlere gelmek istiyorum. Hani yönetmen olma gibi bir düşüncem var. Kısmet olursa olacak tabii.
Peki kendini geliştirmek için başka ne, neler yapmak istiyorsun?
E Kendimi geliştirmek için hani kendi alanım üzerinde işte çeşitli deneyimler yapıyorum. Mesela çekimler yapıyorum. Kısa film çekimleri, klip çekimleri, montajlar. Bu tür şeylerle uğraşıyorum şu anda.
Gelecek için bir kariyer planınız var mı?
Ee, evet var. Ben şimdi tekstil mühendisliği okuyorum. Yalnız alerjim var bu pamuğa, uçuntuya karşı. Büyük ihtimal kendi mesleğimi icra edemeyeceğim. İşte okulun bitmesini bekliyorum. Nasıl bitecek bilmiyorum da. Büyük ihtimal bitirdikten sonra bir eczacının diplomasını kiralayacağım. Eczacılık yapacağım. Öyle bir kariyer planım var. Ya da hiç olmadı. İ- İngilizcem var. Ee, tekstil sektörüne çalışırsam sanırım e, dış işlerde çalışacağım. Dış bağlantılarda.
Gelecek için bir kariyer planınız var mı?
Ee, tabii ki her zaman için insanların e, hayata dair stratejileri, kariyerleri olabilir. Bu bir annelik olabilir, bu bir iş kadını olabilir, bu bir eş olmak. Bunlar da bir kariyerdir. İş kadını veya iş adamı olmanın dışında. Geleceğe dair e, kariyerim noktasında e, siyasetle ilerlemek var.
Peki kariyerin büyük bir ihtimalle kariyer yapmışsınız zaten. Nasıl bu noktaya geldiniz?
Ben de sizler gibi öğrenciyken bu tür çalışmalarla, organizasyon ruhuyla çok çalışmış, emek vermiş bir öğrenciydim ve bu yönüm beni organizasyon şirketi kurmaya yöneltti. Şu anda Türkiye'de ve Gaziantep'te bölgemizde birçok önemli organizasyonları yapan bir firmayım. Ama tamamen sosyal olmak ve sizin gibi bu tür etkinliklerde görev almakla başladı her şey.
Peki sizin gelecekte bir kariyer planınız var mıdır?
Ya kariyer olarak değil de gençlere şunu tavsiye ederim. Kendinizi sürekli güncelleyin, gündeme ayak uydurun, takip edin. Ee, günün insanı olun.
Gelecek için bir kariyer planınız var mı?
Elbette var. Kendi bölümümde ilerlemeyi düşünüyorum. Profesörlüğe kadar, ilerleyebileceğim en üst makama kadar gitmek istiyorum.
Okulda mı çalışmak istiyorsun, üniversitede?
Okulumda devam etmek istiyorum.
Gelecek için bir kariyer planınız var mı?
Evet var. Eee, şöyle düşünüyorum. Şimdi mezun olduktan sonra eee, dil e, şey Türkçeyi o, o zamana kadar Türkçeyi çalışacağım, şey okuyacağım. Çünkü ana dilim değil, ben yabancıyım. Türkçeyi Türkçe kursları alacağım. Ve bakalım eğer başka dil varsa, yani fazla bir dil varsa, yani kolay bir dil olsun. Orta Doğu'da, Orta Doğu'da onu da çalışacağım. Ve Dubai ya da e, şey Suudi Arabistan'a gitmek istiyorum, e, düşünüyorum. Orada çalışmayı istiyorum.
Neden orası?
Çünkü petrolün yeri ve paraların yeri.
Peki e, yüksek lisans ya da üniversite hoca olmak gibi bir düşüncen var mı? Yüksek lisans.
Yüksek lisans. Yüksek lisans çok düşünmüyorum çünkü biraz yaşım büyük. Yani ben geç baş, geç başladım. Suriye'de okuyordum, şey üniversite okuyordum. Sonra orada bıraktım, buraya geldim, Türkiye'ye geldim. Yani o zamana kadar yani otuz otuz iki falan olacağım. Bence yeter yani.
Hemen.
Daha erken gelseydim yani ya da başlasaydım o da ben kesinlikle şey yapacaktım. Şey yüksek lisans okuyacaktım.
Peki kendi ofisini açıp mı çalışmak istiyorsun yoksa bir şirketin yanında mı?
Ee, bir aslında şöyle bir düş, düşüncem öyle yani öyle düşünüyorum. İlk başta yani şirketle çalışacağım. Sonra kendime bir iş aç yani aç, öyle aç, açmalıyım ya da aç, açacağım yani. Onun da şey bir yani yüzde yirmi beş ya da otuz şey şeyden kazandığım paralardan onu fakirlere ya da öğrencilere şey yapacağım yani öyle.
Hayır yapacağım diyorsun yani.
Evet, hayır yapacağım.